M ve N birer tam sayı olmak üzere verilen eşitliklerde sağlandığına göre M'nin n cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada AK'nın tanımı yapılmış arkadaşlar. AM, AM artı 1, AM artı 2, AN'e kadar olan sayıların toplamı. Burada da yine aynı şekilde yaklaşmamız gerekiyor ama logaritmik bir ifade, tabanlar aynı. Tabanlar aynı olduğu için biz bunu daha düzenli yazabiliriz. Yani K eşittir M'den N'e logaritma 2 tabanında K artı 1 bölü K şeklinde yazabiliriz. Bu da arkadaşlar 2'ye eşit imiş. Şimdi o zaman M'e, daha doğrusu K gördüğümüz yere M vererek başlarsak logaritma 2 tabanında M artı 1 bölü M artı logaritma 2 tabanında M artı 2 bölü M artı 1 nokta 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 n'e kadar gitmek zorunda. Bunu da arkadaşlar logaritmik olarak ifade edecek olursak tekrar çarpıma dönüşür. Yani logaritma 2 tabanında m artı 1 bölü m, m artı 2 bölü m artı 1 nokta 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 son olarak karşımıza k gördüğümüz yere n yazarsak n artı 1 bölü n şeklinde gelir. Burada arkadaşlar çapraz sadeleştiğini görüyoruz. Sonucun ise 2 olduğunu biliyoruz. Logaritma 2 tabanında n artı 1 bölü m eşittir 2. Yani n artı 1 bölü m eşittir 2'nin karesinden 4 gelecektir arkadaşlar. M'nin n cinsinden değeri istendiği için m'yi yalnız bırakmaya çalışırız. O zaman burada 4 ile m'nin yerini değiştirirsek cevabımız m eşittir n artı 1 bölü 4, yani D şıkkı gelir.